Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile LGS Matematik yolculuğuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte basit olayların olma olasılığı ikinci seferde yer alan hipotez bileti kısmının konu anlatımını, uygulama istasyonunda yer alan sorularımızın video çözümlerini yapacağız. Dersimize geçmeden önce sizler de videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. Kesin imkansız olay. Bir olayın olma olasılığı 0 ile 1 arasındadır. 0 ve 1 dahildir. Bir olayın gerçekleşmesi mümkün değilse bu olaya imkansız olay diyoruz. İmkansız olayın olasılık değeri 0'dır. Çünkü burada olası durum sayısı 0'ı gelecektir. Buradan da 0'ı paya yazdığımızda payda ne olursa olsun sonuç 0'a eşit olacaktır. Herhangi bir olay her durumda gerçekleşiyorsa bu olaya da kesin olay diyoruz. Kesin olayın da olasılık değeri 1'dir arkadaşlar. Çünkü kesin olayda da biz tüm olası durumları istenen durum olarak alıyoruz. Örneğimize bakalım. Aşağıda verilen olayları kesin veya imkansız olay olarak inceleyelim. Havaya atılan bir zarın üst yüzüne pozitif tam sayı gelmesi. Şimdi zarı havaya attığımda 1, 2, 3, 4, 5 veya 6'dan biri gelecektir. Yani bunlar kesinlikle pozitif sayıdır. O zaman bu kesin olaydır. 5 sarı ve 8 kırmızı topun bulunduğu bir torbadan çekilen topun mavi olması. Şimdi bu torbada hiç mavi top olmadığı için olası durum sayısı 0'dır. Bu durumda da yine ne olacaktır? Olasılık değeri de 0'a eşit olacak. Yani imkansız olay olacaktır. Hipotez kelimesinin harflerinden seçilen bir harfin A olması. Hipotez kelimesinde de A harfi olmadığı için bu harfin seçilme olasılığı da imkansız olaydır arkadaşlar bizim için. Havaya atılan bir madeni paranın yazı veya tura gelmesi. Evet, havaya attığımızda bir madeni parayı iki olası durumumuz var. Yazı veya tura. Bu da kesin olay olacaktır. Basit olayların olma olasılığı. Bir olayın olma olasılığı istenen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı oranıyla hesaplanır arkadaşlar. Yani istenen bölü tüm durumlar dediğimizde bize olasılık değerini verecektir. Ya örneğimize bakıyoruz. Yanda verilen torbada aynı büyüklükte sarı, kırmızı ve mavi toplar vardır. Aşağıda verilen boşlukları dolduralım. Torbadan çekilen bir topun mavi olma olasılığı. Şimdi mavilerden 4 tane var arkadaşlar.
Ve tüm olası durumlarımız mavilerden 4, sarılardan 2, kırmızılardan da 3 tane var. Tüm olası durumumuz 9. Şimdi tüm olası durumumuz da 9 olduğuna göre mavi gelme olasılığı 4 bölü 9 olacaktır. Sarı gelme olasılığına bakıyorum. Şimdi sarı istenen durum sayımız 2. Tüm durumlarımızın sayısı 9. Sarı gelme olasılığı da o zaman 2 bölü 9 olacaktır. Kırmızı gelme olasılığına bakıyorum. Kırmızı istenen durum sayısı 3. Tüm olası durum sayısı 9. Buradan da 3 bölü 9 bizim olasılık değerimiz, yani 1 bölü 3 olacaktır. Aşağıda 1'den 10'a kadar numaralandırılmış kartlar verilmiştir. Buna göre kartlar arasından rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığını bulalım. Şimdi tüm durumlar 10 tane numara olduğuna göre tüm olası durumlarımızın sayısı 10 olacaktır. İstenen durumumuz nedir? Asal sayı olması. Şimdi asal sayı 10'a kadar hangileri vardır? 2, 3, 5 ve 7. Yani istenen durum sayısı da bizim için 4 tanedir. Buradan da olasılık değerimiz neye eşit olacaktır arkadaşlar? İstenen bölü tüm durumlar yaptığımızda 4 bölü 10 yani 2 bölü 5 olacaktır. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 1'e eşittir. Bunu da dipnot olarak düşmüş olalım. Havaya atılan hilesiz bir zarın üst yüzüne 3 gelmeme olasılığının değerini bulalım. Şimdi uzun uzun öncelikle anlatalım. Şimdi 3 gelmiyorsa ne gelebilir? 1, 2, 4, 5 veya 6 gelebilir. Buradan da neyi görüyorsunuz? İstenen durum 5, tüm durumlar 6, 5 bölü 6. Biz bunun yerine ne de yapabilirdik? 3 gelme olasılığı nedir? İstenen durum 1. Zarda 6 tane durum vardı. İstenen durum bölü tüm durumları yaptığımızda 3 gelme olasılığı 1 bölü 6. Bunu da 1'den çıkarttığımızda yine gelmeme olasılığını 5 bölü 6 olarak bulabiliriz. Aşağıda verilen ifadelerden kesin olayların başına K harfini, imkansız olayların başına I harfini yazınız. Üzerinde rakamların yazılı olduğu eş kartların arasından rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının irrasyonel sayı olması. Şimdi arkadaşlar bakın, rakamlar yazılı diyor. Şimdi rakamlar da bizim için bir doğal sayı, bir tam sayı yani rasyonel sayıdır. İrrasyonel değildir. O zaman bu imkansız olaydır. Arasından rastgele seçilen bir sayının asal çarpanlarının 2 ve 3 olması. Şimdi 12'nin asal çarpanları 2, 3, 18'in 2, 3, 36'nın 2, 3, 54'ün 2, 3. O zaman bu da bizim için kesin olaydır. Çünkü hepsinin asal çarpanları 2, 3. Ben hangisini seçersem seçeyim kesinlikle asal çarpanları 2, 3 olacaktır.
Havaya atılan bir zarın üst yüzüne gelen sayının rakam olması. Zaten 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sayılı rakam olduğu için bu da bizim için kesin olaydır. 36 sayısının pozitif çarpanlarının arasından rastgele seçilen bir sayının 7 olması. Şimdi 36 sayısının çarpanlarından biri 7 değildir. Yani 7 bunun çarpanı olmadığı için de bu bizim için imkansız olay olacaktır. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun matematiksel ifadeleri yazınız. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara imkansız olaylar diyoruz arkadaşlar. Bir olayın olma olasılığı demiştik 0 ile 1 arasındadır. 0 dahil ve bu şuraya şunu da düşünelim. 0 ve 1 dahildir. Yani 0 da olabilir, 1 de olabilir. 0 olunca imkansız olay, 1 olunca kesin olay oluyordu. Kesin olayın olasılık değeri 1'e eşittir. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 1'e eşittir yine arkadaşlar. Aşağıda verilen sayılardan bir olayın olasılık değeri olabileceklerini belirleyiniz. Şimdi 5 bölü 9 basit bir kesir, yani 0 ile 1 arasında, o zaman bu olacaktır. 1 bölü 8 basit bir kesir olduğu için 0 ile 1 arasındadır, bu da olur. 17 bölü 12 bileşik bir kesir olduğu için 0 ile 1 arasında değildir arkadaşlar. Bu yüzden bu olasılık değeri olarak alınamaz. Bir olasılık değeri olarak alınabilir, hatta kesin olayın olasılık değeriydi. Karekök 4 bizim için 2'ye eşittir. Bu da bizim için olasılık değeri olamaz. Çünkü 1 ile 0 arasında bakıyoruz. 0 ve 1 dahil olarak alacağız. Bu da olamaz. 0 yine olasılık değeri olabilir. İmkansız olayın olasılık değeriydi hatta. 0 tam %47. Şimdi bunu da 47 bölü 100 olarak yazabilirsiniz. Ya da zaten kendisi 0 tamlı bir şey olduğu için 0 ile 1 arasında olduğunu görebilirsiniz. Yani bu da olasılık değeri olabilir. Karekök 2 tam %25. Bunu 225 bölü 100 olarak yazacak olursak bu da 15 bölü 10, yani bileşik kesir olacak. O zaman olasılık değeri olamaz. Bunu rasyonel sayıya çevirecek olursak 13 eksi 1 bölü 9'dan 12 bölü 9, yani bileşik kesir gelecektir. O zaman bu da olasılık değeri olamaz. Aşağıdaki tabloda verilen olasılık değerlerine göre olayların olma veya olmama olasılıklarını bulalım. Şimdi A olayı olma olasılığı verilmiş. O zaman ben bir tamdan çıkartırsam ne kalacaktır? Olmama olasılığı 2 bölü 5'tir. B'nin olmama olasılığı verilmiş 2 bölü 7. Bunu bir tamdan çıkartacak olursam olma olasılığı 5 bölü 7 gelecektir. C'nin olma olasılığı verilmiş. Bunu bir tamdan çıkartacak olursam geriye 12 bölü 23 kalacaktır. Çünkü olma olasılığıyla olmama olasılığı değerlerinin toplamı 1'e eşitti.
Aşağıda tabloda bir sınıftaki kız ve erkeklerin gözlük kullanıp kullanmadıkları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü erkek öğrenci olma olasılığı. Şimdi gözlüklü erkek öğrenci istenen durum 4. Tüm durumlar kaç tane öğrenci var? 11 tane kız var, 9 tane erkek var. Toplamda 20 öğrenci var. O zaman olasılık değerimiz 4 bölü 20 yani 1 bölü 5 olacaktır. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız veya gözlüklü öğrenci olması. Şimdi kız veya gözlüklü. Şimdi kız veya gözlüksüz pardon. Ne yapacağız? Şu kısımları alacağız. Yani kız olabilir ve gözlüksüz olabilir. Toplam istenen durum sayısı ne geliyor? 16 gelmekte. Tüm durumlarımızın sayısı 20 idi. Buradan da 4 bölü 5 olasılık değerine ulaşabiliriz. Ekspres kelimesinin harflerinin yazılı olduğu kartlar arasından rastgele seçilen bir kartın üzerinde sesli harf yazma olasılığı. Şimdi istenen durumlarımız sesli harf, yani 1, 2 tane sesli harfimiz var. Tüm durumlarımız şimdi bu kaç harfli bir kelime? 7 harfli. O zaman olasılık değerimiz de 2 bölü 7 olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.